Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle OptiFine kurulumunu göstereceğim. Bir de duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Artık videolarımız daha uzun gelecek. Çünkü Bandicam'ı Keymaker programıyla crackledim arkadaşlar. Daha uzun videolar çekeceğiz. Bir de artık oyun indirmeye başlıyorum. İnterneti çok yavaştı. İnternet biraz hızlandı. İşte başka oyun videoları çekeceğim. Neyse arkadaşlar, biz videomuza dönelim. Şimdi yine Türkiye giriyoruz. Yukarıdaki arama motoruna OptiFine yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra aşağı indiğimizde burada siz hangi sürümü kullanıyorsanız onu indiriyorsunuz. Ben 1.7.2 kullanıyorum. Skyblock'ta falan daha iyi oluyor. Ondan sonra arkadaşlar indirdikten sonra programı aşağı alıyorsunuz. Ondan sonra başlat yerine OptiFine yazıyorsunuz. İndirdiğiniz şey çıkıyor. Böyle görüyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Masa üstüne atıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya çalıştır AppData nokta Minecraft normal mod gibi arkadaşlar. Mods klasörüne bunu alıp böyle atıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra açıyorsunuz Minecraft'ınızı. Arkadaşlar bir de bir tane daha duyuru yapacağım. Bu OptiFine FPS'i arttırdığı için yani şey olacak. Kasmadan oynayabileceğiz. İşte OptiFine burada arkadaşlar. OptiFine. Ondan sonra açıyoruz oyunu ve kasmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.